Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Arkadaş telefonu düşürmüş çatıdan. Şöyle bir darbe almış. 4 kattan düşmüş. Ekranı paramparça olmuş. Şimdi makineye koyacağız. Makinede anakart zarar görmesin diye makinede sökeceğiz.
Ali abi, bunda da numaraların yarısı gitmiş.
Ondan sonra
Bunun şey, yani çıkartabilir miyiz bu numaraları?
bir dakika bekle abi. Şimdi makinede ısınmış telefonumuzu alıyoruz. Ekranını böyle bir öpücük yardımıyla söküyoruz arkadaşlar. Bu tabi daha önceden ekran değiştiği için fazla zor olmayacak. Bu şekilde eski ekranımızı söktük. Şöyle bir ilaç yardımıyla da içinde kalan eski silikonları, cam parçalarını falan da temizledikten sonra şöyle de kamerasını siliyoruz abi. Elimdeki cihaz da J7 Prime bu arada. Şöyle yeni ekranı takıyoruz. Evet. Ekranımız çalıştı şu şekilde. Şimdi ekranı yeniden silikonlayıp toplayacağız.
Açılmıyor.
Bekle abi. O kadar doldurursan 2 saatte açılır. Bekle, açılacak. T7000 sıvı silikondan silikonluyoruz şimdi. Güzelce.
Bugün dondurma açmadı da. Adam geçen gün dün harcım ya ondan.
Bu şekilde silikonluyoruz. Bunu şu kulaklık çıkış şeyini mutlaka koymamız lazım. Yoksa çirkin bir görüntü oluyor. Sonra tekrar test edilmiş ekranımızı bu şekilde
Şey alayım mı?
takıyoruz. Sonra yeniden makinede pres yapıp soğumaya alacağız.
Evet. Bu şekilde pierceledik. Bunu da şöyle lastikler yardımıyla soğumaya alacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir videonun daha sonuna geldik.